Merhaba gençler. 10. sınıf kimya kitabımın 1. dönem 1. yazılı sınav örneğinin çözümlerini yapacağım. <clears throat> Buradaki ilk 5 soru sizin için önemli diyebilirim. Çünkü Milli Eğitim'in yayınladığı sınav soru örneklerine göre buradaki ilk 5 soruya kadar sorumlusunuz diyebilirim konu anlamında. Ben kitabı hazırlarken daha ileriye gidebileceğimizi düşünmüştüm yıl içerisinde. Ancak benim tahmin ettiğim gibi olmadı. Ben ilk 5 soruyu çözüp <clears throat> kalan soruları sonra paylaşacağım. Onların da çözümünü yapacağım ama şimdi değil. Birinci soru kimyasal değişime 5 örnek verin diye bir soru. Verdiğiniz örnekte kimyasal değişimin hangi göstergesine yer aldığını belirtin diyor. Öncelikle göstergeleri yazmak bize kolaylık sağlar. Bildiğimiz göstergeleri yazalım. Ne olabilir bu göstergeler? Katı oluşumu olabilir. Başka ne olabilir? pH değişimi olabilir. Başka ne olabilir? İletkenlik değişimi olabilir. Başka gaz çıkışı olabilir. Başka ışık oluşumu olabilir. Bunların örneklerini verelim. Nerede katı oluşur? Çökelme tepkimelerinde. Nerede pH değişir? Asit baz tepkimelerinde. Nerede iletkenlik değişimi olur? Bu kimyasal olarak belki örnek vermek zor olabilir ama bir metallerinin iletken olmayan suya atıldıkları zaman onu iletken hale getirdiğini biliyoruz. Tepkime denklemini vermeniz beklenmiyor. Bir metalin suya atılması mesela. Başka gaz çıkışı. Kağıdın yanmasında işte gaz çıkar, karbondioksit çıkar veya herhangi bir şeyin yanmasında. Işık oluşumu klasik örnek magnezyumun yanmasıdır. Beyaz, göz alıcı bir ışık çıkar. Hemen ikinci soruya geçelim. İkinci soruda bir modelleme isteniyor bizden. Şimdi hidrojeni içi boş bir küreyle sembolize edeceğiz. Karbonu içi dolu küreyle, azotu içi çizgili küreyle, oksijeni içi çarpılı küreyle. C2H4'ü yapın, yakın. Yakmışız. Yalnız şurada denklemde ufak bir hata var. Katsayı 2 olacak su için. C2H4 molekülünde bir karbon, bir karbon daha, iki karbon var. 4 de hidrojen var. İçi boş küreler hidrojeni temsil ediyor. Bir tane C2H4 yaptıktan sonra sırada O2 molekülünü yapmak var. Ama 3 tane ayrı O2 molekülü yapacağız. Şimdi sadece bir tane şöyle oksijen çizmek işi halletmiyor. O2 molekülü iki tane oksijenin bir arada olduğu bir moleküldür. Başındaki 3 bunlardan ayrı ayrı şöyle bir tane daha yaptık, bir tane daha yaptık. 3 tane O2 şimdi böyle yapacağız anlamına geliyor. Gelelim sağ tarafa. 2 tane ayrı karbondioksit yapmamız gerekiyor bizim. Şu bizim karbon elementimiz. Bunun oksijeni bir sağda bir solda. Gene bir karbon yapalım. Gene buna bir oksijen sağa bir oksijen sola getirelim. 2 tane karbondioksit yaptık. 2 tane su yapacağız. Suyu yaparken merkeze oksijeni koyalım. Birer tane hidrojen bağlayalım ona. Gene bir tane oksijen, birer tane de hidrojen bağladık.
Devam edelim. Aşağıda azot molekülü var. Azot molekülü diyoruz bak. Atomu değil. Molekül iki atomun birlikteliği. Şöyle iki tane azotu gösterdik. Bir tane N2 hallettik. Şimdi 3 tane H2 yapacağız. Gene molekül. O zaman bir hidrojen molekülü bu. Diğer hidrojen molekülü bu. Üçüncü hidrojen molekülü de bu. Girenleri hallettik. Amonyak ürünlerde. Şimdi bir azot yaptık. Ona 3 tane hidrojen bağladık. Gene bir azot yaptık. Ona da 3 tane hidrojen bağladık. 2 tane NH3'ü elde etmiş olduk. Gelelim tepkime türlerini belirleyin sorusuna. Bir tepkimede bir madde element olarak başlayıp bileşiğe dönüşüyorsa o tepkime indirgenme, yükseltgenme tepkimesidir. İkinci soruya bakalım. Baryum hidroksit OH ile bitiyor. Bir metal bir OH ile biten bileşik varsa o bir bazdır. H ile başlayan bileşikler su haricinde asittir diyebiliriz. O zaman bu bir asit baz tepkimesi. Üçüncü tepkime ise suda suda katı suda şablonuyla gidiyor. O zaman bu tepkime de bir çökelme tepkimesi diye söyleyebiliriz. Dördüncü soruda verilen tepkimelerin seyirci iyonları ve net iyon denklemleri isteniyor. Seyirci iyonu bulmanın en kolay yolu altında suda yazanlara bakmaktır. Altında suda yazanlar solda da sağda da aynı maddeyi içeriyordur muhtemelen. İşte o madde seyirci iyondur. Mesela solda nitrat var. Sağda da suda yazan bileşikte nitrat var. O zaman burada seyirci iyon nitrat. Seyirci iyon olarak nitratı yazdık. Başka seyirci iyon yok burada. Nitratın eksi bir yüklü olduğunu bilmeliyiz. Ne işime yarayacak benim nitratın eksi bir yüklü olması? Burada bir tane nitrat yok. İki tane nitrat var. İki nitratın toplam sağlayacağı yük eksi 2 olur. Bileşikte toplam yük 0 olmalıdır. Dolayısıyla kalaya da artı 2 yük yazmam gerekir. Yazdım. Kurşun elementel halde olduğu için yükü yok, 0. Geldik buradaki kurşuna nitrat, gene 2 tane nitrat olduğu için eksi 2 toplamda bize gelen yük, kurşuna kalan yük de artı 2. Şimdi seyirci iyonları yok ederek geride kalanlarla yazacağımız tepkimeye net iyon denklemi diyoruz. Öyleyse solda kalay artı 2 var iyon olarak. Kurşun iyon olarak bulunmuyor. Kurşun katısı olarak bulunuyor. İyon olarak bulunanların altına suda yazmakta fayda var. Devam ediyorum. Kurşun artı 2 şeklinde gene bir iyon var. Altına suda yazalım ve sonrasında bir kalay katısı var. Bu bizim net iyon denklemimiz oldu. İkinci tepkimede gene altında suda yazan maddelere bakalım. Sağda da solda da suda yazan maddeler var. Şimdi burada suda yazan maddede nitrat var. Sağ tarafta da bakın suda yazan madde gene nitrat içeriyor. O zaman nitrat bizim seyirci iyonlarımızdan bir tanesi.
Nitratın eksi 1 yüke sahip olduğunu ezbere bilmeniz gerekiyor. Başka ne var? Mesela burada Li-I bileşiğinin I'sı suda yazıyor altında. Burada da gene Li-NO3 bileşiği var. Onun da gene altında suda var. Demek ki diğer seyirci iyonumuz lityum iyonu. Bunu da belirledik. Seyirci iyonu olan lityumu soldan da sağdan da silelim. Nitrat da seyirci, onu da silelim soldan da sağdan da. Geride kalan iyonlarla yazacağımız veya işte katılarla neyse yazacağımız tepkime net iyon denklemi olacak. 2 tane nitrat eksi 2 yük sağlar, bakıra artı 2 yük kalır. Burada bir şey yok. Ondan sonra geldik buraya. İyot bir halojendir. 7A grubu elementidir. Eksi 1 yüke sahiptir. 2 tane iyot toplamda eksi 2 yük sağlar. Bakıra artı 2 yük kalır. O zaman burada bir bakır var iyon olarak. Ama bu iyonları yazmamın bir anlamı yok. Özür dilerim, burada bir hata yaptım. Çünkü bu bir katı, iyonlarını ayrışamaz ki. O yüzden bunun iyon yüklerini falan yazamam, yazmayacağım. Ne yapacağım? Ne kaldı benim elimde sol tarafta? Cu var. İyon halinde mi? Evet, çünkü altında suda yazıyor. Artı 2. Başka? Başka bir şey gözükmüyor burada. Ha, şey var, düzeltiyorum. Burada Li'yi silerken i'yi de gümbürtüye götürmüşüz. Lityum seyirciydi. Bakın burada iyot var. Gitmedi o. Çünkü burada suda yazıyor altında ama burada katı yazıyor. İyot seyirci değil. O zaman iyotu kullanalım. İyot eksi 1 yüke sahiptir. Halojendir. 7A'dadır. O zaman eksi 1 diye yazdık. Ama iki tane iyot varmış. Ona da dikkat edelim. Başına ikisini de yazalım. Cu artı 2 ile iki tane iyot eksi 1 birleşirse Cu katısı oluşur. Bunu da bu şekilde yazıyoruz. Beşinci soruya geldiğimizde bir mol sorusu var. İstenen bilgileri işte hesaplayacağız. 2,5 mol CH4 için bazı bilgiler soruluyor bize. CH4 bir moleküldür, bir bileşiktir. Peki 2,5 mol bileşik, 2,5 mol molekül kaç tane molekül demektir? Burada yazan 2,5 mol kelimesini taneye çevirmek için 2,5 çarpı 6,02 çarpı 10 üzeri 23 demeliyiz. Bunu da çarparsak 6,02'nin 2,5 katı 6,02 iki kere yazıp bir de yarısını yazıp toplamak demektir. Buradan da 15,05 gelir. 15,05 çarpı 10 üzeri 23 yapacaktır bizim sonucumuz ama bilimsel gösterime uygun yazalım. 1,505 çarpı 10 üzeri 24 olarak yazalım. Kaç mol atom içerir bu bileşik? Şimdi bu bileşiğin içerisinde ne var? 2,5 çarpı 1, 2,5 mol karbon var. Başka 2,5 çarpı 4, 10 mol hidrojen var. Yani toplamda 12,5 mol atom var diyebiliriz. Peki kaç gram karbon var? 2,5 mol karbon kaç gram yapar? 1 mol karbon 12 gram yapıyorsa 2,5 çarpı 12 eşittir 30 gram karbon var burada. Kaç gram hidrojen içerir? Ne kadardı hidrojen? 10 mol hidrojen vardı elimizde. 1 mol hidrojen 1 gramsa 10 mol hidrojen 10 çarpı 1'den 10 gramdır.
Toplam kaç tane atom içerir? Şimdi toplam 12,5 mol atom içerdiğini daha önce yazmıştık. Molü taneye çevirmek için 12,5 çarpı Avogadro sayısı diyeceğiz. Böyle bırakmayacağız. 12,5'u 6,02 çarpı 10 üzeri 23 ile çarpacağız. Ya gidip çarpacaksınız bir kenarda 12,5'da 6,02'yi ya da şunu diyeceksiniz. 10 kere 6,02 60,02 yapar. 2,5 tane 6,02 daha önce yukarıda hesapladık. 15,05 yapar. Bunları toplarsak 75,07 yapar. O zaman ne yazacağız? 75,07 çarpı 10 üzeri 23. Bunu da bilimsel gösterelim. 7,507 çarpı 10 üzeri 24 gibi bir sonuç çıkacak. Sınavlarınızda başarılar.